Kızım. Kızım. Gel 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 gel.
Dur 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 dur. Gel.
Gel annem gel, panikler.
Tamam hadi. Hadi.
Çok acıkmış. Bir de onun ablası var. O da nerede var nerede yok, o da gelir şimdi.
O da birazdan gelir.
Böyle her sabah kapıya mı dayanıyor?
Yok.
Normalde hep buradalar bunlar.
Bazen içeri alıyoruz da bugün geç geleceğiz diye almadık. Yoksa burada yatıyorlar.
Yemek isteyince de böyle kapıyı tırmalıyorlar.
Aynen aynen aynen.
Tabii tabii.
Vallahi.
Bu sokak hayvanları için kapının önünde bizim bak şeyimiz de var. Lokantalardan aldığımız şeyler de var. O yemek artıkları ama bunlar yemiyor. Bu iki tane kedi bunlar yemiyor. Bunlar illa yaş mama yiyecek. Bak bunun yavruları var. Bunun...
Bunları hep besliyor musunuz?
Tabii. Bunlar virane bir yerde. Virane bir evin, virane bir bahçesinde yaşıyor bu hayvanlar. Bu kulübeyi biz yaptık, götürdük oraya koyduk. Bu da bunun ablası işte bak.
Hasta mıydı ablası?
Hastaydı. Hastalığını da anlamadık. Götürdük veterinere. Bak bunlar da yavruları. Bunu biz yaptık oraya koyduk. Ha bunlar yavrular. Şimdi büyüdüler bunlar bayağı.
Bunlar böyle taksi durağının maskotları.
Yani.
Hasta ablası bu mu?
Buydu evet. Ama düzeldi şimdi şükür.
Veterinere götürdünüz, tedavi ettirdiniz.
Tabii tabii tabii. Bunları yalamayı çok sever. Oh, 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 oh. Gel kızım gel. Gel. Ne oldu? Ne? Dur, böyle dur, böyle dur, böyle dur. Ne? <laughs> Doymadı ya. Geç. İşte kedilerimizin yerleri de burasıdır. Orada yatarlar. Bir de ablası var. O da birazdan gelir. O da onun yanında yatar. <laughs> Yemeğini yedi, şimdi yatacak işte.
Çiçek taksi personeli Adem Daş'tan. İşte bu sokak hayvanları bunlar. Kapının önünde besledik, yedirdik, içirdik. Bunlar kendiliğinden içeriye girdiler. Onlar bizi kabullendiler tabiri caizse. Biz onları sahiplenmeden onlar bizi kabullendi. Biz de böyle besliyoruz. Soğuk kış gününde dışarıda kalmalarını da genelde müsaade etmiyoruz. Çoğu kez burada kalırlar. Her ne kadar pisleseler de temizliyoruz. Böyle yani. Kapının önünde de sürekli zaten sokak hayvanları için yiyeceklerimiz bulunur. Vallahi herkese de tavsiye ederim, koysunlar kapının önüne. Sokak hayvanları kışın aç susuz kalmasınlar.
Peki böyle geç kaldığınız günlerde de kapıları mı aşındırırlar?
Sürekli zaten girecek oldukları zaman sürekli kapıyı açmak için ayaklarını oraya dayarlar. Açın içeriye girer. Orada yerleri var, orada yatarlar. Koltukların üstüne örtü sermişizdir. Orada girer yatarlar. Tuvalet ihtiyaçları hasıl olduğunda da tekrar kapının buraya geliyorlar. Açtırıp dışarı çıkıyorlar.